Bugünkü konumuz apartman ve site yönetimleri banka hesabı açabilir mi? Açması gerekiyorsa neler yapması lazım? Özellikle yeni kurulan yönetimler bununla ilgili tarafımıza sıkça sorular soruyor. Yanımızda serbest muhasebeci, mali müşavir, Apsiyon Akademi eğitmeni Ekrem Dost var. Ekrem Üstadım, bu konuda neler söylersiniz?
Tabii öncelikle genel kurulu yaptık ve yönetici seçildik. Yönetici seçildikten sonra karar defterine yönetici seçilenlerin ya da yalnızca bir yönetici ise yetkili olduğuna dair bir yönetim kurulu kararını alıyoruz. Yani ilk kararımızı alıyoruz. Yetkimizi açıklayan varsa paylaşımlı bir yetki, imzaların nasıl atılacağı ile ilgili kararı alıyoruz ve bu kararı noterden onaylattırıyoruz. Bu kararla imza beyannamesi çıkartıyoruz. Yani yöneticinin bundan sonra apartman adına atacağı imzayı tescil ettirmiş oluyoruz. Bu imza beyannamesi bizim için birçok yerde artık yetkimizi kullanmamızı tasdik ettireceğimiz bir belge. Bankalar da tabii bunu isteyecekler. Bankaların isteyeceği bir başka şey de vergi mükellefiyetine ait vergi numarası. Potansiyel vergi numarası olabilir. Herhangi bir gelir vergisi kesintisi yapmayacaksak potansiyel numara almamız lazım. Ama muhtasar beyanname vermekle ilgili bir durum söz konusu olacaksa zaten muhtasar beyannameleri verebilmek için de bir vergi numarası almak lazım. Yönetici kendi internet vergi dairesinden bile bu başvuruyu yapıp vergi numarasını alabiliyor. Diyelim ki internet vergi dairesinden almayacak, bir dilekçeyle yine vergi dairesinden sitenin adına bir vergi numarası alabiliyor. Bu potansiyel numara da olabilir. Söylediğimiz gibi gelir vergisi kesintisiyle ilgili muhtasara dair bir numara da olabilir. Bu numara bankalar açısından önemli. Mutlaka bunu isteyecekler. Bankaya vergi numarasıyla ve imza beyannamesiyle gittiğinde banka site yönetimi adına, burası da önemli, yöneticinin kendi adına değil, site yönetimi adına hesaplar açabiliyor. Bu hesapları da kullanabiliyor yönetimler.
Evet, bu kısa ve öz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, sizin de merak ettiğiniz konular varsa yorumları bekliyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.